Arkadaşlar, containerlarda çok önemli bir konuya giriş yapıyoruz. Port mapping. Bu dersin sonunda burada görmüş olduğumuz bütün resim bir anlam kazanacak. Bu konuyu da çok basit bir şekilde örneklerle açıklayacağız. Port olayını anlamak için en uygun aplikasyon web server ve web server için en hızlı ve basit yöntem de Nginx. Docker Desktop'uma gidersem şu anda çalışan hiçbir containerim yok. İmajlarıma bakarsam daha önce iki tane Nginx imajı indirmiştik. Nginx bir nokta yirmi sekiz ve Nginx Latest olmak üzere iki tane sürümüm var. Bu dersin konusu için Nginx'in versiyonunu kullanmadan normal Nginx'te kullanabiliriz. Ama bir önceki dersten hatırlayın, tag kullanmak her zaman iyi bir pratikti. Şimdi komut satırıma gideyim ve bir tane Nginx çalıştırayım. Evet, ilk containerim çalıştı. Şu anda Docker Desktop'a gidip bakarsam arkadaşlar, Docker Desktop'ta containerlarımdan bir tanesi çalışıyor. Güzel. Arkadaşlar, container'ımın loglarına gidiyorum. Bakıyorum container'ım çalışıyor. Buradaki execute kısmına gidiyorum. Çünkü burada bir e, komut satırında bir uygulama. Şu anda ben container içindeki komut satırındayım. Hemen buraya şöyle bir şey yazıyorum. Curl. Curl web sitelerini kontrol etmek için Linux'ta kullandığımız, daha doğrusu bir domaini kontrol etmek için bir komut. Şimdi localhost yazıyorum arkadaşlar. Ve ben buraya localhost yazdığım anda "Thank you for using Nginx" yazıyor. Gördüğünüz gibi "Welcome to Nginx" diyor. Demek ki Nginx bu container içinde çalışıyor ve seksen portundan şu anda yayın yapıyor. Ben containerlarıma tekrar gidecek olursam, evet, şu anda burada bir container'ım var. Bu container seksen portundan aslında yayın yapıyor. Bu ne demek? Şu anda burada bir containeri aktif hale getirdik. Hemen bakalım. Evet. Şu anda bu containerımız çalışıyor arkadaşlar. Ancak ben bilgisayarıma, yani benim host bilgisayarım şu kırmızıyla çevrili olan benim computer'ım. Doğru mu? Benim bilgisayarım. Şu anda benim Windows bilgisayarımda Docker kurulu ve ben bu localhost olarak eğer browser'ımı açarsam, şu anda ben browser'ımı açtım. Bu browser'da localhost yazarsam, localhost seksen, çünkü Nginx ben biliyorum ki seksenden yayın yapıyor. Bakın, ben localhost yazdığım zaman seksende hiçbir şeye ulaşamıyorum. seksen varsayılan H T T P portu olduğu için seksen otomatik olarak sildi ve localhost yazdı. Aslında ben şu anda localhost'tayım ve localhost'a gittiğim zaman gördüğünüz gibi hiçbir şey görmüyorum. Neden? Çünkü benim Nginx web server'ım şu anda bu container'ımın içinde çalışıyor arkadaşlar. Şu anda burada çalışıyor. Container'ımın içine gittiğim zaman, Docker Desktop'ıma gittiğim zaman container'ın içine tekrar tıklayayım. Container'ın içinde, container'ın içerisinde curl yaparsam, yani browser açamadığım için şu anda container'ımın içinde yapıyorum bu işlemi.
Bakın, burada aslında bir H T M L var ve Nginx çalışıyor. Ama benim localhost'uma geldiğim zaman ben browser'ı burada, yani bilgisayarımda açtım. Container'ın içinde açmadım. Şu anda bu browser burada açılı. Ve bunun Docker container'ın içinde çalışan bu Nginx'ten hiç haberi yok. Benim ne yapmam lazım arkadaşlar? Benim bu portları mapping yapmam lazım. Yani bunun seksen portunu alıp bilgisayarımın seksen portuna eşlemem lazım. Bunu yaptığım zaman ben localhost seksen veya başka bir port da olabilir. Herhangi bir porta ben bunu eşlediğimde gidip işlenmiş olan porttan o container'a ulaşacak. Daha sonra da onun içindekine ulaşacak. İçindeki aplikasyona ulaşacak. Şimdi bu container'ımızı iptal edelim. Kontrol, Kontrol C yapıyorum. Ekranımı da temizlemiş olayım. Kontrol C ile çıktım ve Docker container'ı iptal ettim. Şimdi Docker tekrar run yazdıktan sonra port mapping için kullanacağımız flag dash p, yani tire p flag. Bundan sonra arkadaşlar ilk şuradaki resme hemen yeniden bakalım. Docker run P, yani port mapping, host port, yani benim makinamın portu önce, daha sonra container'ın portu, sonra da imajın ismi. O zaman çalıştırmak için docker run P flagını kullanıyorum. seksen portunu eşleyeyim. Benim şu anda seksen portum boş. Container'ın portu da seksen, orada çalışıyor biliyorum. Nginx. Şimdi ben bununla çalıştırdığım zaman bir tane container çalışıyor ve ben portu ne yaptım? Host makinamın benim portumu, benim makinamın portunu container'ın önce makina sonra container. Önce makina sonra container. Bunu, bu sıra bu şekilde. Şimdi ben containerlarıma gittiğim zaman bakıyorum. Burada durmuş bir tane container var. Çünkü biraz önce Ctrl C ile durdurduk. Bunu silebiliriz. Bu kafa karıştırmasın. Şu andaki containerımız bu ve bakın porta baktığımız zaman seksen seksen. Çünkü artık ben eşledim portları seksen seksen olarak. Docker Desktop üzerinden doğrudan buraya tıklayarak da nereye gidebilirsiniz? Localhost seksen seksene gidebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar localhost'a tıkladığım zaman bakın localhost seksen. seksen dediğim gibi varsayılan e, H T T P portu. Bu varsayılan H T T P portu ne demek? Mesela Google'a gittiğimizi düşünün. Google yazayım ben. Şu an Google'dayım. Bakın Google'ın aslında varsayılan H T T P portu bu arada H T T P S, yani bunun secure. Secure olduğu zaman dört yüz kırk üç. Ben dört yüz kırk üçü yazdığım zaman onu otomatik oluyor olarak siliyor. Secure olmayanı da, yani aslında bu arkadaşlar şu anda şu demek. H T T P iki nokta forward slash forward slash localhost ve seksen. Bu Hypertext Transfer Protocol'ün kısaltılmış arkadaşlar. H T T P Hypertext Transfer Protocol'ün kısaltılmışı ve web'in, yani internetin baseline'ı, anası, core'u. Bunların e, internet nasıl çalışır, web nasıl işlerle ilgili sağ üstte hemen linkini verdiğim detaylı bir videomuz var. Eğer isterseniz oradan web nasıl çalışıyor, internet nasıl çalışıyor, bu seksen portu, dört yüz kırk üç portu gibi daha birçok temel konuyu oradan ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Kontrol edebilirsiniz. Konumuza devam edecek olursak ben bunu bu şekilde girersem ve localhost seksen dersem o seksen otomatik kaldırıyor. Çünkü varsayılan Web'in portu seksen, onu yazmaya gerek yok. Şu anda bakın, benim seksen portuma ne oldu? Eşlediğim için bunu görebiliyorum. Şimdi ben bir tane daha Nginx çalıştırmak istiyorum. Bir tane daha Nginx çalıştırmak için hemen terminalime gideyim. Yeni bir tane tab açayım. Tekrar son komutumu giriyorum. Fakat şimdi ben bunu bu şekilde çalıştırmak istersem arkadaşlar, bakın bana böyle bir hata verecek ve diyecek ki senin bilgisayarının seksen portu zaten meşgul. Hemen resmimize gidip bakalım. Ben seksen portumu, bilgisayarımda bir tane seksen portu var. Meşgul. Ben şimdi şunu yapmak istiyorum. İkinci bir Nginx ne yapmak istiyorum arkadaşlar? Çalıştırmak istiyorum. İkinci bir Nginx ama bu container nasıl çalışıyor? seksende çalışıyor. Çünkü Nginx bu imajdan yapılmış. Her zaman seksenden, kendi dünyasında seksenden yayın yapacak. Ama benim bilgisayarımın seksen portu dolu. O zaman başka bir porta eşleyeceğim. İlla seksen seksene eşlemek zorunda değilim. Mesela bunu da arkadaşlar diyelim ki seksen seksene eşlediğimi düşünelim. Şu anda yeni bir container çalıştıracağım ve seksen seksen portuna eşleyeceğim benim bilgisayarımın. Bu sefer ben bilgisayarımın seksen seksenine gittiğim zaman da gene bir web sitesini görmem gerekiyor. O zaman deneyelim. Şu anda seksende görüyoruz. Bakalım seksen seksene gidince görebiliyor muyuz? seksen seksene gidince hiçbir şey göremiyoruz. Çünkü container'ımı çalıştırmadım. Container'ımı çalıştırayım. Biraz önceki komuta tekrar geri döneyim. Docker run port seksen seksen Nginx. Evet. Şu anda bu komutu çalıştırdığım zaman ne olacak? Artık bir önceki container seksende çalışıyordu. Şimdiki container seksen seksende çalışıyor. Bir önceki container seksendeydi. Şimdi seksen seksene. seksen seksene gittiğim zaman gördüğünüz gibi voila, tekrar Welcome to Nginx yazısını görüyorum. Demek ki ben bu portumu da eşledim. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Temel komutlarla bu konuyu bir de birleştirelim. Şimdi dikkat ederseniz ben burada bu session'da bu containeri çalıştırdım ve Ctrl C ile buradan çıkarsam bu session bitiyor ve container duruyor. Burada da Ctrl C ile çıkarsam ne oluyor? Bu container duruyor. Docker Desktop'uma gidip bakalım. Ne oldu? Containerların hepsi durdu. Ama ben terminal session'ına bağlı kalmak istemiyorum. Yani bir şunları hemen siliyorum arkadaşlar. Sileyim. Tüm bunları siliyorum. Şu anda hiç çalışan container'ım yok. Tekrar terminalime gideyim. Yani terminalimi tekrar kullanabilmek istiyorum. Ctrl L ile session'ımı bir temizlemiş olayım. Şimdi Docker run seksen seksen, tamam, seksen seksen port olsun Nginx ama bu session'a da bağlı olmasını istemiyorum. O zaman bir tane daha flag öğreneceğiz arkadaşlar. D. Yani detach. Benim session'ımdan bağımsız çalış demek bu. Benim session'ımdan lütfen bağımsız çalış ve benim session'ımı etkileme. Dolayısıyla ben bunu girersem docker run, dikkat ederseniz arkadaşlar bütün flagları run'dan sonra ve imaj isminden önce giriyoruz. Docker run veya port mapping seksen seksen. İlk o ilk port her zaman için neydi? Host makineydi. Yani benim bilgisayarım. Benim bilgisayarım seksen seksen portu şu anda dolu olacak. Nginx seksende çalışıyor. Buna mapledik. Arka planda çalış dedik. Enter'a bastık.
Bu şekilde enter'a bastık. Bize bir ne verdi arkadaşlar? Hash numarası verdi. Okey. Hemen gidip bir de çalışan proseslerimize buradan bakalım bu sefer. Şu anda bir tane Nginx'imiz ne yapıyor? Çalışıyor. Docker Desktop'ımızdan bakalım. Container'ımız bir tanesi çalışıyor. Ben artık terminalimde istediğim kadar Ctrl C yapabilirim arkadaşlar. Terminalime gidip istediğim kadar Ctrl C yapayım. Şu anda benim container'ım arka planda çalışıyor ve seksen seksen portuna ne yapılmış durumda? Arkadaşlar seksen seksen, hemen sayfayı yenileyeyim. seksen seksen welcome to Nginx. Ama seksende ne var şu anda? Hiçbir şey yok. Çünkü container'ımızı durdurduk. Buradan bir adım daha ileri gidelim. Her zaman ne demiştik arkadaşlar? Docker run komutuyla imaj arasına run'la ilgili olan flagları yazıyoruz. Ben buraya bir tane daha flag yazmak istiyorum. Bu seferki yazacağım flag da arkadaşlar name flag'ı. Bu sefer iki tane dash koyuyorum ve eşittir yapıyorum arkadaşlar. My server diyeyim. Okey. Sonra ismine my server ismini verdim. Hatırlarsanız Docker run'la çalıştırdığımızda ve bir isim vermediğimizde Docker kendisi rastgele bir isim atıyordu. Ama şu anda ben özellikle bir isim vermek istiyorum. Tekrar soldan sağa doğru okuyalım. Docker run demek ki bir imaj çalıştıracağım. Daha doğrusu bir container. Bir imajdan bir container çalıştıracağım. Docker run. Port mapping yapacağım. Host makinem seksen seksen port olsun. Container'ınki seksen olsun. Detach çalışsın. Benim session'ımdan bağımsız enter'a girdiğim zaman ben bu e, command satırına bağımlı olmasın. Arka planda çalışsın. İsmi name my server olsun ve Nginx neyini çalıştırsın arkadaşlar? İmajını çalıştırsın. Şimdi bana hemen bir hata verdi. Dedi ki ey kardeş, seksen seksen portun dolu. Gerçekten öyle mi? Hemen gidip bakalım. Çok güzel. Bakın seksen seksen portum benim dolu. My server'ı çalıştırmaya çalıştı ama çalıştıramadı. Çünkü seksen seksen portu dolu. O zaman ben böyle bir şey yapamam. Ne yapmam lazım? Portu değiştirmem lazım. Hemen o zaman komutumu bir düzelteyim. Biraz önceki yaptığım my server gidiyorum. Portum seksen seksenin benim şu an dolu bilgisayarımda. Başka bir porta beş bin portunu atayım. Şu an benim bilgisayarımda beş bin portunu atacağım ama Nginx hep seksenden çalışır. Evet, arka planda bir container'ım daha çalıştı. Docker P S yapalım. Bakalım şu anda iki tane container'ım çalışıyor. Gördüğünüz gibi container'ların kendisi her zaman seksenden çalışıyor arkadaşlar. Bakın burada. Ama ilk container, yani ismini my server verdim. Gördünüz mü? beş binde. Bu ne demek? Tahmin ettiğiniz gibi ben artık beş bine gidersem, çünkü benim bilgisayarımda beş bin artık atandı. Welcome to Nginx'i ne yaparım arkadaşlar? Görürüm. Bu ne demek? Ben şu anda yeni bir tane daha container çalıştırdım. Bu container da seksende çalışıyor kendi iç dünyasında. Ama bunu da ben bir port mapping yaptım. Arkadaşlar bu da bir port mapping oldu. Ve nereye port mapping yaptım ben bunu?
Bilgisayarımın beş bin portuna. Şu an bu container seksen çalışıyor beş bine, bu container çalışıyor seksen seksene, bu container yok artık. Bu container durdu. Şu anda böyle bir containerim yok. Böyle bir container yok. Şu anda beş binde ve seksen seksende iki tane neyim var? Çalışan containerim maplenmiş durumda. Containerlar kendi içinde seksende çalışmaya devam ediyor. Bu containerlardan herhangi birinin içine gidersem, bakın beş bin yaptığım container my server içine gideyim ve komut satırına gideyim. Şu anda ben container içindeyim. Hemen curl yapayım. Bu beş bine ne olmuştu? Map olmuştu. Ben bunu beş bin yaparsam arkadaşlar böyle bir şey yok der. Çünkü container kendi içinde seksende çalışıyor. Bakın sol taraf host makinaydı. Sağ taraf container'dı. Container her zaman bu imaj. Hatırlayın, bu pizzadan pişirilen pizzaların hepsi, bu tariften pişirilen pizzaların hepsi aynı pizza olacak. O zaman Nginx imajından çalışan bütün containerlar seksenden yayın yapacak. Ama bunlar seksenden yayın yapıyor diye benim ana makinamda da seksen olmak zorunda değil. Ben bu portu seksen seksene maplersem bu şu demek. Ben seksen seksene gidersem ana makinamda, benim ana makinam bu. O kurumunda kurulu. Ben ana makinamda seksen seksene gidersem seksen seksenden bu containera seksen seksene ulaş ve bu containerin içindekini çalıştır. Şu anda biz ikisinde de aynı şeyi görüyoruz. Welcome to Nginx, welcome to Nginx ama ilerleyen derslerde bunu ne yapacağız arkadaşlar? Özelleştireceğiz, customize edeceğiz. Burada bizim web sitemiz yayın yapıyor olacak. Yani bu şu anda varsayılan olarak Nginx'in sitesi, bir sayfası, H T M L sayfası yayın yapıyor. Ama biz bunları ne yapacağız? Değiştireceğiz. O zaman kendi sayfalarımızı görmüş olacağız. Containerlarımı yeniden listeleyeyim. İki tane container'ım var. Şimdi ben my server'ı durdurabilirim artık. Docker stop my server dediğim zaman arkadaşlar isim vermenin de böyle bir güzelliği var. Bakın ismi verdim. Şimdi ben bakarsam şu anda çalışan bir tane container'ım var. Ve o bir tane container'ım da seksen seksen portuna ne yapılmış? Map edilmiş. Benim bilgisayarımın seksen seksen portuna map edilmiş. Ben şimdi beş bine gidersem geçmiş olsun, bu container durdu. Şu anda burada herhangi yayın yapan bir şey yok. Ama seksen seksene gidersem ve refresh edersem burada hala yayın yapan bir şey var. Çünkü çalışan containerlarıma bakarsam şu anda sadece bir tane containerım çalışıyor. Bunu da durdurmuş olayım. Ve şu anda hiçbir containerım çalışmıyor. E, Port mapping konusu da bu şekilde arkadaşlar. Burada bir konuyu daha eklemek istiyorum. Localhost konusunu. Arkadaşlar localhost kullanıcının ya da dosyaların o anda bulunduğu aktif P C, terminal ya da cihazı kasteder. Tekrar edelim. Kullanıcının ya da dosyanın o anda bulunduğu aktif P C, terminal ya da cihazı kasteder. Yani her zaman konunun merkezinde olan dosya tarafından bakacağız. Örneğin burada bir tane video dosyası var, değil mi? Şu bir video dosyası. Bu videoyu ben kaydediyorum şu anda. Şu anda bu benim bilgisayarımın içinde. Bakın şurada, yani bu bilgisayar kırmızı olan benim bilgisayarım içinde. Herhangi bir containerin içinde değil. O zaman arkadaşlar şöyle de yapalım.
O zaman bu video dosyası için localhost benim bilgisayarım. Ama bu video dosyası bu containerlardan birinin içinde olsaydı localhost o zaman bu container'ın kendisi olacaktı. Bu nedenle ki ben çalışan bir tane container'ın içinden gidip komut satırına erişirsem localhost burası arkadaşlar, burası. Bunu, bu çok önemli. Localhost burası. Localhost dediğiniz zaman ana bilgisayara erişmemiş oluyorsunuz. Container'ın kendisine. Çünkü bu container için localhost kendisi. Son olarak da localhost'la çok yakından bağlantı olan başka bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Host Docker internal. Bu ne demek arkadaşlar şimdi? Bu şu arkadaşlar. Tabii ki bunun için e, Docker'ınızın yirmi ve üzeri versiyon olması lazım. Yani versiyon yirmi ve üstü olması lazım. Host nokta docker nokta internal arkadaşlar ana makineyi kasteder. Host makineyi. Şimdi ne demiştik? Diyelim ki bu file burada bir container içinde. Bu container için localhost neresi? Kendisi. Peki bu container host makineye ulaşmak istiyorsa localhost yazınca kendisiydi. Bu container'ın içerisinden host makineye ulaşmak için yazmamız gereken şey arkadaşlar host docker internal. Yani host nokta docker nokta internal yazdığımız zaman bu container ya da bu container ya da bu container fark etmez, ana makineye ulaşmış oluyoruz. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Bir tane son girdiğim komutlardan bir tanesini yapayım. Bakın. beş bin portumuza maplenmiş bir tane Nginx çalıştıracağım ve ismine ismine myServer demeyelim. Ee, konuk bir. Konuk bir. Konuk bir beş binden yayın yapıyor. Güzel. Başka bir tane Nginx çalıştıracağım ama port yapmayacağım. Dolayısıyla bu dışarıyla bağlantısı yok. Tamam arkadaşlar. Bu da konuk bir olmasın arkadaşlar bunun ismi de. Bu da izleyen olsun. İzle. İzle olsun. Bunun da ismi izle olsun. Ama bakın bu da bir Nginx containeri. Fakat dışarıya yayın yapmıyor. Hiçbir şekilde bu containere ne yapamayız? Ulaşamayız. Şu anda iki tane containerim var. Bir tanesi beş bin portumuza bağlı, bizim host makinemize. Dolayısıyla seksen portunu bağladık ve onun içine ulaşabiliriz. Yani ben localhost'uma gittiğim zaman beş bin yazarsam güzel. Buna ulaşabiliyorum. Şimdi bir de bunu Docker Desktop'ımızda görelim. Şu anda iki tane çalışan izle ve konuk var. Şunları arkadaşlar kafa karıştırmasın diye hemen bir stop ediyorum. Daha doğrusu siliyorum. Bunları sildim. Bir konuk var ve beş bin portuna bağlı bir de izle var. İzleden izlenin içine giriyorum arkadaşlar. Fakat ben host makineye ulaşmak istiyorum. Host makinede biliyorum ki ne var? beş bin portunda çalışan bir Nginx var. Bu container'ın içinden çıkacağım, host makineye ulaşacağım. Ben izlenin içerisindeyim ve komut satırındayım. Ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Curl'le host host makine nokta docker nokta Internal yazıyorum ve beş binde de yayın yaptığını biliyorum. Bakalım ne olacak? Voila. Arkadaşlar, biz ne yaptık şu anda? Host makinamızın beş bin portuna ulaştık. Hemen şurada bakacak olursak aslında şunu yaptık. Bu izle bizim makinamız. İzleden çıktık. Host makinanın beş bin portuna ulaştık. Host makinanın beş bin portu, yani şuna ulaştık arkadaşlar. Buradan çıktık. Host makinanın beş bin portuna ulaştık. Demek ki biz bir container içinden host'a da ne yapabiliyoruz arkadaşlar? host nokta docker nokta internal komutunu kullanarak ulaşabiliyoruz. Yani bu konuda port mapping konusu da bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.